Za easy. Ana şimdi sıçtık.
Ya amma ya böyle bir şey olamaz ya.
Oraya kusursuz girdim. Oraya kusursuz girdim bu arada.
Çok
Oh. Ölümsüz bir Lux. O.
<laughs>
Eyvah. Mükemmel oynadık orayı yine. Ölmemem lazım sakin. Zinza'yı benden alın ne olur. Iiii. Kör oldum amına. Allah'tan çok vuruyoruz da.
Ne diyorsun oğlum? Ne demek Allah'tan?
Böyle
Allah'tan çok vuruyorum ne demek?
çok vuruyoruz dedim lan.
Allah'tan çok vuruyoruz dedin.
Lan öyle değil o. <laughs> Suluk yapma.
<laughs>
Attın amına koyayım. Bak bunların da yok.
Oo sikiyorum sikiyorum.
<laughs>
Ama ye amına koyayım onu ya. Kanka zaten armorun var. Beni niye öldürtüyorsun? Yani anasını sikeyim şu itemi boşuna mı aldın ya?
Ben seninle hiçbir şey oynamıyorum.
Aa. Al ultiyi de anasının amına attık.
Hayatında kurtarılır.
Salak herif ya. Hayır bir de bilerek şey yapıyor.
Ya akıl edemiyorum. Korkuyorum, korkuyorum.
Beni solluyor bir de amına koyayım. Yani arkamdan gelip geçiyor amına.
O çok komikti.
Dalga geçer gibi amına koyayım.
Bütün skill'lere bastı kaçtı ya bir de.
<laughs> Yani
Abi akıl edemiyorum ki onu.
<laughs>
Böyle tuhaf durumları var onun da. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir anda ses paralize oldu. Kadın sesi gitti, yerine böyle mekanik bir ses geldi. Yaz dedi.
Şu bak.
Elim ayağım titreyerek kağıt kalem buldum.
Amını sikeyim senin.
Fortnite oynayan ne bileyim yani.
Anasını Tamam. <laughs> Aa. Lan bak neredeyim?
Ne sikişim var senin orada?
Ananı sikeyim.
Ne sikişim var? Orospu çocukları da atama yapmıyor zaten.
Kafayı yersin. Hayatımda ilk defa KPSS'ye gireceğim kuzen. Onda da kısıtlamaya gittik ama ya. Amına koyayım. Benim eve geri ya.
Ya kafasına vurdum ben onu.
Sana söyleyeyim mi sana?
Arkan arkan. Çözdü.
Helal. Helal.
Bitti.
Sizden daha zekiyim.
Bitti.
Kutunun üstüne kurmuş. Bak smoke gidince görürsün. Instagram'da görmüştüm bunu.
<laughs> Hayda.
Evet, ben de gördüm o videoyu.
Değil mi? Yanıcı manıcı atıyordu Çin
Onu ben de gördüm.
Adam
videosu.
smoke gittikten sonra yanıcı atıyor.
Aynen. İçeride millet birbirini bıçaklıyor.
<laughs> Geri zekalı. Ucube. Aynı biz ya. Ay, ay. Eskiden.
Offside atamaz ona. Sıkacak bu.
<laughs>
<laughs> Kanka.
Unutup acını alacağım öcünü.
Ben aslında çok güzel bir quit ya. Çok yerinde bir quit o.
<laughs> Salağa hazırız.
Hazır mıyız beyler?
Salağa yolluyorsun, tamam.
Size uzaklaştırmaya basardım ama yapmayacağım. Şu ya kanka şunu yap 54 saniye ne?
Oğlum bir şey FIFA'nın en hızlı golünü atmış olabiliriz şakasız bu arada. Oğlum ciddiyim lan.
Şunu bak hep böyle yapsak tamam.
Kanka her zaman böyle atamıyorsun. Her zaman böyle kontrol edemiyorum.
Her zaman bu kadar boş kalmıyor önüm. Her şey mükemmeldi hani timing.